Yan yana, yan yana şöyle aynı mesafede olun. Doğru diyor, şurada bir
Beyaz bastonlarla sağlıkçılar
görüyor herhalde böyle. Hem maske bir yandan. Ne kadar kaldı varlığı? Gündelik yaşamını şey yapması lazım. Sağ sağ Sayın Valim, sağ. Tam gelmişiz ya. Bariyer değil ha, şey ya. Zormuş yani arkadaşlar. Biz de tabii bu günlerin önemi daha çok işte toplumsal hayatta sıkıntı yaşayan kardeşlerimizin, onların daha sosyal hayata nasıl daha adapte olur, aynı bu hayat paylaştığımız kardeşlerimiz mutlulukları, sevinçlerini daha nasıl artırabiliriz? İşin özü bu aslına bakarsan. İşte bu dünyaca meşhur fotoğraf sanatçısı bir kazada kör oluyor ve buna dikkat çekiyor. Dolayısıyla biz her daim böyle hayat toz pembe değil, her an sıkıntı yaşayabileceğimizi görmemiz lazım. Onun için de bu konuda kurallara riayet, et, riayet etmemiz lazım. Ee, onların halinden anlamamız, hallenmemiz, onların bazı yetileri eksikse gerek görme, gerek duyma, gerek bedensel anlamda eksikliği varsa biz bunu iyi anlamamız, iyi idrak edip onların e, elini el uzatmamız lazım.
Ben diyorum yani görme engelliyim, kendi engelim zoruma gitmiyor.
Ha, suyun sesini duymaya başladım.
Evet.
Ama şeyi geçiyoruz. Hafif sağ Sayın Valim, hafif sağ, hafif sağ.
Görme engelli. Bugün çok anlamlı bir gün. Gerçekten de güne anlam katıldı.
Toplam yani yüze yakın kişi birlikte yürüdük. Elimize bastonlarımızı aldık. Bize yürüme engelli arkadaşlarımız da destek oldu. Farklı engelli arkadaşlarımız da destek oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Dünya Körler Federasyonu, Körler Birliği Beyaz Baston gününü on beş Ekim'de Beyaz Baston Körler ve Güvenlik Günü ilan ediyor ve Türkiye'de ve dünyada Beyaz Baston Günü fark, farkındalık günü olarak kutlanıyor.
Herhangi bir şey yok. Evet, evet kardeşim buyursun. Birbirimizi görebiliyoruz değil mi? Anlayabiliyoruz. Seçiyor musun işte? Sen benden şanslısın şimdi. Teşekkür ederim.